Sevgili YouTube izleyicileri, Kapadokya Üniversitesi canlı yayınına hoş geldiniz. Ben Tuğçe Ersezer. Sizlerle beraber her bölümümüzde, her yayınımızda bir bölüm, program ve hatta meslek konuşuyoruz. Bugün çok üniversitemizin değerli hocalarından doktor öğretim üyesi Hatice Uçak bizlerle beraber. Hatice Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. Teşekkürler Tuğçe. İyiyim. Sağ ol beni davet ettiğiniz için.
Teşekkür ederim hocam ben de. Hemen şöyle küçük bir hatırlatma yapayım. Biz bugün Hatice Hocam'la beraber sağlık sektöründe teknikerin rolünden bahsediyor olacağız. Bu konu üzerinde konuşacağız. Eğer hocamıza sorularınız varsa WhatsApp üzerinden bize iletirseniz ben de burada anında hocamıza yöneltebilirim. Hocam izleyicilerimiz için sizi kısaca tanıyabilir miyiz öncelikle?
Tabii, ismim Hatice Uçak. Kapadokya Üniversitesi'nde 6 yıldır Sağlık Meslek Yüksekokulu'nda doktor öğretim üyesi olarak çalışıyorum ve her programda bir sürü öğrencim oldu. Sağlık teknikeri yetiştiriyoruz. Ve böylece bu alanda da gerçekten iyi elemanlar yetiştirdiğimizi de düşünüyoruz.
Şimdi biraz önce konu başlığımızı söyledim. Tekrar söyleyeyim. Biz bugün sağlık sektöründe teknikerin rolünden bahsedeceğiz. Fakat onun öncesinde ben size şunu sormak istiyorum. Birbirleriyle karşılaştırılan, karıştırılan bir terim var. Bunlardan biri tekniker ve teknisyen. Size göre tekniker kimdir? Teknisyenden farkı nedir? Önce isterseniz hani bu iki kavram üzerinden konuşalım hocam.
Tabii Teknisyen orta öğretimden sonra lisede, meslek liselerinde okuyan veya lise dengi okullarda okuyan mezun olan kişi teknisyen olarak işe başlıyor. Bu unvanı alıyor. Ama tekniker dediğimizde liseden sonra 2 yıl boyunca yüksek okulda, meslek yüksek okul olabilir, yüksek okul olabilir, mezun olan kişiye de tekniker unvanı veriliyor. Eğer sağlık alanındaysa başına sağlık teknikerliği geliyor.
Şimdi yayınımızın başında olduğumuz için ben tekrar hatırlayayım. Belki tekrar şu an katılım sağlayan izleyicilerimiz vardır. Eğer hocamıza sorularınız varsa WhatsApp üzerinden bizlere iletebilirsiniz. Bir de hocam tabii ki öğrencilerle daha önce görüştüğüm için onlardan da fikirler alıyorum ve şöyle bir soru yöneltiyorlar genelde. Ön lisans ve lisans mezunu olmanın arasındaki farklar nelerdir diye. İsterseniz hani bundan da bahsedelim biraz.
Tabii ön lisans mezunu olan bir öğrenci üniversitede 2 yıl okumuş demek, 4 dönem öğrenim görmüş anlamına geliyor. 4 yıl okuduğunda o zaman da lisans mezunu olabiliyor. Böyle bir fark var ikisinin. Yani eğitimin uzunluğuyla, aldığı eğitimin süresiyle ilgili lisans, ön lisans programları.
Şimdi kavramlardan bahsettik. Aklımızda soru işareti kalmadı. O zaman ben size hemen sormak istiyorum. Peki sağlık sektöründe tekniker ne iş yapar?
Evet, güzel soru. Sağlık biliyorsunuz hem toplumsal hem de bireysel yaşamı ve refahı yakından, doğrudan etkilediğinden ülkelerin ekonomik performansını ve aynı zamanda gelişmişlik düzeyinin bir göstergesi. Onun için sağlık hizmeti verecek olan insan gücünün nitelikli ve sağlık hizmetlerinin her basamağında görev alabilecek, çağdaş ve teknolojiye uyum sağlayabilecek elemanlar yetiştirilmesi gerekiyor. Bunun için sağlık teknikerleri yetiştiriliyor ülkemizde. Bunun bir kısa tarihçesinden bahsedeyim ben. Aslında 90'lı yıllardan önce işte tıbbi görüntüleme teknisyeni gibi sağlık meslek liseleri vardı. Bu liselerden mezun olanlar işte sağlık teknisyeni olarak hastanelerde görev alıyorlardı. 1992 yılında işte Avrupa Birliği Uyum Programı çerçevesinde de Bu teknisyenlerin yerine daha nitelikli, daha teknolojiye uyum sağlayan, işte günümüzün koşullarında ve nitelikli insan gücü yetiştirmek için Sağlık Bakanlığı ve Yükseköğretim Kurumları arasındaki bir anlaşmayla bütün sağlık meslek liseleri YÖK'e devredildi ve onlar oralarda yüksek okullarda sağlık teknikeri yetiştirmeye başlandı. Böyle bir geçmiş var.
Hocam izniniz olursa ben yine öğrenci gözünden bir soru sormak istiyorum. Ben neden peki lisans yerine ön lisans tercih etmeliyim?
Tabii.
Ve tabii ki okul bazında değil de mezun olduktan sonra da iş bulmakta bir avantajım var mıdır? Bu bölümü, bu programı daha doğrusu tercih edersem.
Tabii. Şimdi ön lisans ya da lisansı tercih etme nedeni kişiye kalmış, bir de koşullara kalmış. Hemen eğer işe ihtiyacı varsa, bir an önce hayata atılmak ve meslek sahibi olmak istiyorsa, kariyerini daha sonra devam ettirmek istiyorsa, o insanlar, o öğrenciler ön lisans programlarını tercih edebilirler. Daha sonra isterlerse zaten hepsinin önü açık bu programların lisans tamamlayabilirler. Bu tamamen koşullara ve o kişinin isteğine bağlı olarak değişebiliyor. Mesela ben de ön lisans programından geldim ama belli bir süre hem kendi eğitimimi finanse etmek adına hem çalışırken hem de lisans tamamladım. Ondan sonra da işte yüksek lisansımı yapıp, doktoramı yapıp akademik alana geçtim. Gördüğünüz gibi bu kariyer yolculuğumda diğer arkadaşlar da aynı şeyi yapabilirler. Benim de o anki, o günün şartlarında bir an önce mesleğe atılmam gerekiyordu. Böyle bir durum vardı önümde. Onun için hemşireliğe başladım. Ondan sonra şu anda farklı bir alana geçmiş durumdayım.
Peki öğrenci...
Diğer arkadaşlarımız da bunu yapabilirler.
Teşekkürler hocam. Peki öğrenciler bu mesleği seçtiler ve üniversitemize geldiler.
Evet.
Peki bir tekniker üniversitemize geldiğinde hangi eğitimleri alıyorlar?
Sağlıkla ilgili tüm alanıyla ilgili ben ameliyathane program başkanıyım, ameliyathane teknikeri yetiştiriyorum ve kendim de uzun yıllar yurt içi, yurt dışında ameliyathane alanında çalıştım. Ameliyathane ile ilgili işte kitaplarım var, kaynak kitaplar, öğrencilerimin derste kullandığı.
Ne öğretiyoruz? Yine ameliyathanede gerekli olan tüm anatomi, fizyoloji gibi insan bedenini tanımaya yardımcı bütün o bilim derslerini, bilim dalı derslerini alıyorlar. Onun yanı sıra da uygulamalı derslerimiz var. Ameliyathane ortamları var, işte laboratuvarlarımız var, küçük bir ameliyathane. İçinde tıpkı gerçek ameliyathanedeki gibi bütün donanıma sahip. Orada senaryo tekniğiyle, role play'lerle öğrencinin o ortamda nasıl davranması gerektiğini öğretiyoruz. Ondan sonra da gerçek yaşama hazırlamak için de yine işbirliği yaptığımız hastaneler var. O hastanelerde staj yapıyorlar. Ondan sonra da mezun olduğunda zaten donanımlı bir şekilde Kapadokya Üniversitesi'nden mezun olmuş oluyorlar.
Şimdi siz bahsettiniz, o zaman bununla alakalı hemen bir soru sorayım. Üniversite adayı öğrenciler hangi bölüm ya da program tercih etmek istiyorlarsa üniversite seçme yolculuklarında tabii ki sizin de bahsettiğiniz gibi o programla ya da o bölümle alakalı uygulama dersleri var mı, laboratuvarları var mı, bunlara bakıyorlar.
Evet.
Peki sizce uygulama ve laboratuvar derslerini üniversitede alabiliyor olmak bir tekniker için ne kadar önemlidir?
Çok önemli. Çünkü teknikerin mezun olduktan sonra iki seçeneği var. Ya kamu personel seçme sınavına girip kamuda devlet hastanelerinde çalışabilecek ya da özel sektörde çalışacak. Özel sektör donanımlı mezun istiyor. Biz de onun için her yıl kendi programım adına nasıl bir mezun istiyorsunuz diye özel sektör temsilcilerimizi okulumuza davet ediyoruz ve onların nasıl bir mezun istediklerine yönelik öğrenciyi daha güçlendirecek, destekleyecek alanlar bulmaya çalışıyoruz. Bu konuda yani sahaya, sektöre geldiğinde donanımlı olması hem okul için hem de öğrenci için çok önemli.
Hocam bu biraz önemi ben tekrar sormak istiyorum. Yani teknikerler için sahada staja çıkmak, staja gitmek ne kadar önemli?
Tabii.
Yani nasıl bir tecrübe ediniyorlar? Onlar için ilerideki mezun olduktan sonra işe başladıkları süreçte ne gibi avantajları oluyor? Bu konuyu biraz daha açabilir misiniz?
Tabii. Öğrenci laboratuvar ortamında çalışacağı alanı o küçük uygulamalarla, daha doğrusu işte gerekli olan uygulamalarla öğreniyor. Ve ondan sonra ameliyathaneye gittiğinde, ben kendi alanımdan bir örnek vereyim.
Hastanenin ameliyathanesine girdiği andan itibaren biliyorsunuz orası çok özellikli ve steril ortamlara sahip bir alan ve o alanda nasıl davranmasını bilmesi gerekiyor. O, en önemlisi hastanın sağlığı, enfeksiyon riskinin minimize edilmesi için biz öğrenciyi hazırlayıp ondan sonra sahaya gönderiyoruz ve orada da gerçek alanda, gerçek hastayla ve tabii bütün teknolojiyi laboratuvarda barındırmamız mümkün değil. O teknolojiyi de staj ortamında görmüş ve o ortamı tanımış oluyor. Mezun olduğunda da herhangi bir zorluk çekmiyor. Zaten bu alanları görmüş ve o alanlarda çalışmış oluyor. Çünkü yine rehberleri sayesinde işte ameliyata giriyorlar, enstrüman veriyorlar, hastayı kabul ediyorlar. Bütün bunları da hastane stajında uygulamış oluyorlar.
Peki hocam, tekniker olmak isteyen üniversite adayı öğrenciler neden Kapadokya Üniversitesi'ni tercih etmelidirler?
Evet, şimdi kendi reklamımızı yapalım, değil mi? <laughs> Evet, Kapadokya Üniversitesi gerçekten öğrenci açısından çok donanımlı bir hale gelmiş durumda. Çünkü bir üniversitenin laboratuvarı özellikle sağlık teknikeri yetiştirmek için çok önemli ve bizde de bütün gerekli olan donanıma sahip laboratuvarlarımız. Mesela ameliyathaneyi anlatayım. İşte ameliyat masamız var, lambamız var, ameliyatta kullanılacak enstrümanların hepsi var. Robotik kolumuz bile var. Öğrenciler o teknolojiyi de tanısınlar diye. Onun için çok zengin malzeme konusunda bunlar çok önemli. Çünkü sağlık teknikeri yetiştirdiğinizde hangi alanda olursa olsun mutlaka o malzemeleri görmüş olması gerekiyor. Onları kullanmış olması gerekiyor. Dokunmadan, uygulamadan sağlık çalışanı olunmaz. Sadece göre göre ya da seyrede seyrede. Onun için biz de bu pandeminin başladığından beri asla laboratuvarları kapatmadık ve sürekli öğrenciye bu eğitimi devam ettiriyoruz. Çünkü uygulama eğitimi gerçekten olmazsa olmaz.
Şimdi bana sorular geliyor, hangi programlar olduğunu yazmışlar.
Tabii.
Ben buradan hemen hocam siz de hani belli başlı olanları sayabilirsiniz ama öğrencilerimize de buradan seslenmiş olayım. Okulumuzun web sayfasından bakabilirsiniz veya okulumuzu arayıp her konuda bilgi alabilirsiniz.
Evet. Tabii.
Şöyle sorulara bakıyorum hocam çünkü WhatsApp'tan soruları gönderiyorlar bizlere. Ben o sırada şunu sorayım hocam. Şimdi genelde biz bölüm ve program bazında konuştuğumuzda daha rahat sorabiliyorum ama sizin için biraz daha genel soracağım.
Tabii.
Sağlık sektöründe tekniker olmayı düşünen öğrenciler. Sizce genelde bölüm ve programlarda soruyoruz. Kimler kabin memuru olabilir, kimler ya da uçak teknisyeni olabilir diye size de genel olarak sormuş olayım.
Evet.
Kimler sağlık sektöründe çalışmalıdır tekniker olarak?
Sağlık sektörüne gelecek olan öğrenci öncelikle insanla uğraşacağını bilmesi gerekiyor ve içinde insana karşı o humanist duyguları beslemesi gerekiyor. Çünkü yapacağı her hizmet insanın yaşamını etkileyecek. Bunu görebilmesi gerekiyor. Bir de sağlık hizmeti biliyorsunuz 7 gün 24 saat kesintisiz verilen bir hizmet. Bu hizmette mutlaka nöbetlerde çalışacağını bilmesi gerekiyor. Yine bu ortamda hasta ve hasta yakınlarıyla birlikte işte bir sürü farklı eğitim seviyelerine sahip bir ekip içinde çalışması gerekiyor. Çünkü sağlık alanında ekip olmazsa hiç kimse bir şey tek başına bir şey yapamaz. O ekip ruhunu uyabilecek, onu onlarla birlikte çalışabilecek karaktere sahipse sabırlı olması gerekiyor, İletişimin çok iyi olması gerekiyor. Tüm bunları göz önüne alarak meslek seçimini yapması önemli. Çünkü hayatımızın büyük bir zamanı mesleğimizi icra ettiğimiz ortamlarda geçiyor. İş arkadaşlarımızla birlikte geçiyor. Onun için buna çok dikkat etmeleri gerekiyor. Ne istediklerini gerçekten iyi araştırıp bulsunlar.
Şimdi sorularımız geliyor hocam. Siz nasıl bu mesleği seçtiniz? Bunu merak etmiş öğrenciler. Biraz bahsedebilir misiniz?
<laughs> Tabii. Ben bu mesleği aslında bir arkadaşımın önerisiyle, daha doğrusu o arkadaşımın ablası hemşire olarak çalışıyordu. Biz de işte artık meslek arayışı içine girdiğimizde o bana şey dedi, ben hemşire olacağım ablam gibi ve sınava gidiyorum, gelir misin diye. Ben de ailemden habersiz, tamam bütün evrakları yolladık. Sonra gün geldi, işte sınava giriliyordu o zaman. Sınava girdik ve okulu kazanınca ailem de destekledi, tamam dedi. Ama benim amacım aslında işte üniversite seviyesine kadar gidip akademik camiaya da olmaktı. Onun için uzun bir süre tabii bu kariyer yolculuğumda sürekli hem çalıştım hem okudum. İkisini bir arada götürdüm. Bu arada aile, eş vesaire olayları da tabii onlara eşlik etti. Şu anda istediğim durumdayım, yani alandayım. Hem hemşirelik zaman zaman isyan etsek de, çünkü o çalışma şartlarında her zaman bana çok büyük kapılar açtı. İşte bir burs kazanıp yurt dışında ameliyathane üzerine eğitim aldım. Daha sonra Avrupa'da hemşirelik yapabilecek o sertifikayı edindim. Ondan sonra İngiltere'yi görmek kısmet oldu. Orada evde bakım hizmetlerini inceledim. Yine oradaki meslektaşlarımla birlikte. Meslek örgütünde çalıştım. İşte mecliste hemşirelik kanunun çıkması sırasında bir sürü yeni deneyim kazandım. Yani hemşirelik bana o kadar farklı kapılar açtı ki onun için teşekkürüm diyebilirim.
Şimdi bazı bölümler, bazı meslekler, bazı sektörler dönem dönem talep artıyor. Ama bazı sektörler var ki işte sağlık ve havacılık gibi aslında her zaman talep görüyorlar.
Evet.
Hatta pandemi döneminde de zaten biz bir kere daha çok iyi anlamış olduk. Tüm dünya olarak yani sağlık sektöründe çalışan herkesin ne kadar değerli ve kıymetli olduklarını. Biraz hani pandemi dışında siz bu sektörün, yani sağlık sektörünün geleceğini nasıl görüyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz? Çünkü öğrenciler tabii ki haklı olarak da mezun olduktan sonraki süreçle ilgileniyorlar.
Evet. Sağlık her zaman hayatımızda var olacak bir sektör. Çünkü biz bugün sağlık çalışanıysak hemen deskin öbür tarafına gidip hasta da olabiliyoruz, hasta yakını da olabiliyoruz. Onun için herkes için mutlaka gidilmesi ya da ziyaret edilmesi gereken bir alan ve sağlık hizmeti her alanıyla koruyucu sağlık hizmeti, tanı koyucu, tedavi edici, rehabilitasyon hizmetleri gibi çok geniş bir kapsamda hizmet sunuyor ve bu hizmet sunduğu her alanda sağlık çalışanına ihtiyacı var. Poliklinikten başlayıp hastanın geldiği andan itibaren karşılaştığı sağlık çalışanıyla taburcu olup giderken bile işte ona rehabilitasyon hizmetlerinde destek olacak fizyoterapi teknikerleri gibi mezunlarla sağlık sektörü daha da güçlü bir hale gelecek. Yeni yeni hastaneler açılıyor, yeni yeni teknolojiler geliyor. Bu teknolojilerde de yine sağlık teknikerinin istihdamı çok yüksek. Çünkü alanı biliyor, onun nasıl kullanacağını biliyor. Bunun için iş olanakları fazla. Ama tabii ki İş olanakları fazla diye de tüm üniversitelerin yeni yeni daha fazla kontenjan arttırıp öğrenci alması da doğru değil. Bunun bir kapasitesi olması gerekiyor. Bunu kim takip edecek? Bunu tabii ki Sağlık Bakanlığı, sağlık insan gücünün istihdamı konusunda çok iyi bir yol haritası çizmesi gerekiyor. Hem de yüksek öğretim kurumlarıyla işbirliği içinde. Çünkü aynı alanda çok fazla öğrenci mezun etmeniz ve iş bulamıyorsa hiçbir ülke genç, işsiz ve eğitimli bir nesle tahammülü yoktur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz hocam yorumunuz için. Şimdi yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Ben yine sözü size vermek istiyorum. Son olarak eklemek istediğiniz var mı? Bahsetmek istediğiniz bir konu?
Kapadokya Üniversitesi'nden bahsedeyim biraz. Kapadokya Üniversitesi'nde 15 programda sağlık teknikeri yetiştiriliyor. İşte ameliyathane, anestezi, odyometri, bunların öğrencilerimiz web sayfasına girip bunların ne iş yaptıklarına bakabilirler. Aynı zamanda yeni açılacak programlar var. Çevre sağlığı teknikeri, özellikle koruyucu sağlık hizmetinde olmazsa olmaz. Son dönemde özellikle bu pandemiyle gerçekten insan gücü ihtiyacının çok daha fazla ortaya çıktığı bir alan. Eczacılık hizmetlerinde yine yeni bir program açılıyor. Bu tür programları okusunlar, araştırsınlar, kendilerine en uygun olanı bulsunlar ve bunların daha sonrasında eğer lisans tamamlamak istiyorlarsa ya da çift anadal yapmak istiyorlarsa bunların hepsi ya da Erasmus'la yurt dışına gitmek istiyorlarsa bütün bu olanakları üniversitede bulabilecekler. Bunu söyleyebilirim.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum size. Çok güzel bir yayın oldu. Çok güzel bilgiler paylaştınız bizlerle.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Buradan teşekkür ederiz hocam. İzleyicilerimize de tekrar hatırlatma yapalım. Şu an canlı yayındayız fakat yayınımız kaydolacak. Tekrarını izleyen, daha sonra izleyen öğrencilerimizin de aklında soruları varsa ve bize iletemedilerse dediğim gibi okulu arayıp veya hatta bu videomuzun altına da yorumlarını, sorularını yazabilirler. Bir başka yayında görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.